Merhaba arkadaşlar. Şimdi Nutella kapağının altından 5 dolar çıkıyormuş şöyle gördüğünüz gibi. Ben şuraya sabitleyeyim kamerayı. Sabitlenmiyor. Ben şöyle bir yere koyayım. Heh. Şimdi gördüğünüz gibi açıyorum. Şuradan bir tane çatal alayım. Bekleyin. Şimdi hazırsanız açıyorum arkadaşlar. Şöyle çekelim. Açıyorum. Açılmıyor. Açıyorum. 5 TL'ye çıktı dermişim. Ben bunu video öncesi koydum arkadaşlar. Öyle şeyler yalan dolan. Bence sizin boşa paranıza harcayıp Nutella almayın. Nutella kapağın altından da bir şey çıkmıyor. Öbüründen de ne açma kaşığı falan çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bu yalan dolan. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.